Önder Baydar, eğitimci, spor adamı. Eğitim ve spor camiasının kendisine olan sevgisi sebebiyle vefatında devlet töreni düzenlendiğini biliyor muydunuz? Şinasi Ünsal, iş insanı, Sakıp Sabancı ile karşılaşmasının hayatının dönüm noktası olduğunu, Sabancı'nın "Benim Ağrılı yakışıklı kardeşim, sana en büyük öğüdüm çalışmak, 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 dürüstlük, dürüstlük, dürüstlük" dediğini biliyor muydunuz? Celal Oruç, iş insanı. Hollanda'nın en zengin 500 iş insanı arasında yer alan ilk yabancı iş adamı olduğunu biliyor muydunuz? Yiğit Demir, eğitimci. Ağrı Ticaret ve Meslek Lisesi'nin onun adıyla özdeşleştiğini biliyor muydunuz? Burhan Çaçan, ses sanatçısı. 1978 yılında babasından izinsiz olarak katıldığı TRT Erzurum Radyosu'nun Amatör Sesler yarışmasını kazanması sonrasında TRT ekranlarında çıktığı canlı yayını izleyen babasının o an oğlunun sanatını öğrendiğini biliyor muydunuz? Sıddık Taşdan, iş insanı. Ağrı'nın ilk ve tek televizyon kanalı olan ART Kanal 04'ün kurucusu olduğunu biliyor muydunuz? Seyit Ateş, iş insanı, spor adamı. Türkçe bilmeden gittiği İstanbul'da edebiyat öğretmenliği yaptığını ve iş dünyasında hızla yükselerek Beşiktaş Spor Kulübü'nde yöneticilik yaptığını biliyor muydunuz? İhsan Eroğlu, Başsavcı. Erzincan depremi sonrasında hizmetleri dolayısıyla Tansu Çiller tarafından ismi bizzat söylenerek teşekkür edildiğini ve taltif edilerek ödüllendirildiğini biliyor muydunuz? Sadık Salman, eski milli atlet. 1977-1978'de iki kez üst üste Balkan şampiyonu, 1978 yılında 19 Mayıs maraton birincisi, 1979 yılında Balkan ikincisi olduğunu biliyor muydunuz? Nidai Seven, Ağrı eski milletvekili. Silahlı saldırıda yaralanarak 2 ay hastanede tedavi gördükten sonra 14 ay boyunca koltuk değnekleriyle yürümek zorunda kaldığını biliyor muydunuz? Hayrettin Atmaca, iş insanı. Suni markası öncesinde ilk ticaretine Cumhuriyet Caddesi'nde AEG bayiliğiyle başlayıp Ağrı'da vergi birincisi olduğunu, İstanbul'da defter imalatı işine girişip bırakmak zorunda kaldığı zaman babası Nurettin Atmaca'yı arayarak "Baba geri döneceğim" sözüne karşılık babasının "Gitmeyecektin oğlum, gittiysen başarman lazım" sözleri üzerine İstanbul'da kalmaya devam ettiğini biliyor muydunuz?